Merhaba sevgili canlar. Deyimlerin dilimize nereden ve ne şekilde girdiği, anlamları ve kullanım biçimlerine örneklerle kaldığımız yerden devam ediyorum çalışmamıza. Türkçe'de bakla ile alakalı iki deyim vardır. Birincisi ağzından baklayı çıkarmak, ikincisi de ağzında bakla ıslanmaz. Bugünkü deyimimiz ağzından baklayı çıkarmak. Deyimin hikayesi şöyle. Vaktiyle çok küfürbaz bir adam yaşarmış. Zamanla kendisine yakıştırılan küfürbazlık şöhretine tahammül edemez olmuş. Soluğu bir tekkede almış ve durumu tekkenin şeyhine anlatıp sırf bu huyundan vazgeçmek için dervişliğe soyunmaya geldiğini söylemiş. Şeyh efendi bakmış, adamın niyeti halis. Geri çevirmek olmaz. Matbahtan bir avuç bakla tanesi getirtmiş. Bunları okuyup üfledikten sonra yeni dervişe dönüp tembih etmiş. Şimdi bu bakla tanelerini al, birini dilinin altına, diğerlerini cebine koy. Konuşmak istediğin vakit bakla diline takılacak, sen de küfretme isteğini hatırlayıp o anda söyleyeceğin küfürden vazgeçeceksin. Bakla ağzında ıslanıp da erimeye başlayacak olursa cebinden çıkardığın yeni bir baklayı dilinin altına yerleştirirsin. Adamcağız şeyhinin dediği gibi tekkede kalıp kendini kontrol etmeye başlar. Bu arada Şeyh Efendi de bir yere gidince onu yanından ayırmamaktadır. Yağmurlu bir günde şeyh ile derviş bir sokaktan geçerlerken bir evin penceresi hızla açılır ve gençten bir kız çocuğu başını uzatarak "Şeyh Efendi, biraz durur musun?" deyip pencereyi kapatır. Şeyh Efendi söyleneni yapar. Fakat yağmur sicim gibi yağmaktadır. Sığınacak bir saçak altı da yoktur. Üstelik niçin durdurulduğunu henüz bilmemektedir ve kız da pencereden kaybolmuştur. Bir ara evin kapısına varıp kızın ne istediğini sormak geçer içinden ve tam kapıya yöneleceği sırada kız tekrar pencerede görünür ve "Şeyh Efendi" der. "Birkaç dakika daha bekleseniz."
Şeyh içinden la havle çekse de denileni yapmamak tarikat adabına aykırı olduğundan biraz daha beklemeyi göze alır. O sırada küfürbaz derviş kendi kendine söylenmeye başlamıştır. Yağmurun şiddeti gittikçe artmakta, bizimkiler de iliklerine kadar ıslanmaktadırlar. Nihayet pencere üçüncü kez açılır ve kız seslenir. Gidebilirsiniz artık. Şeyh efendi merak eder ve sorar. İyi de evladım, bir şey yok ise bizi niye beklettin? Efendim der kız. Elbette bir şey var. Sizi sebepsiz bekletmiş değiliz. Tavuklarımızı kuluçkaya yatırıyorduk. Yumurtaları tavuğun altına koyarken bir kavuklunun tepesine bakılırsa piliçlerde tepeli olur. Horoz çıkarmış. Annem sizi geçerken gördü de yumurtaları kuluçkaya koydu. Münasebetsizliğin bu derecesi üzerine Şeyh Efendi, dergaha yeni giren küfürbaza dönerek, "Derviş Efendi" der, "çıkar ağzından baklayı." Evet sevgili canlar, e, deyimimizin öyküsü bu kadar. Ağzından baklayı çıkarmak deyimi, içimizden geçtiği halde mekan ve zaman müsait olmadığı için nezaket veya siyaseten söyleyemediğimiz şeyler için ya da sabrı tükenip o zamana kadar sakladığı bilgileri, istekleri, şikayetleri söylemek, gizlediği bir sorunu sonunda açıkça söylemek anlamlarında kullanılır. Deyimin kullanımına ilişkin örnekler vermek gerekecek olursa, yeter artık, çıkar ağzından şu baklayı ya da çıkar ağzından baklayı da toplam kaç lira borcum var söyle veya baklayı ağzından çıkarınca durumumuzun daha da kötü olduğunu anladım veya çıkar ağzından baklayı. Evet sevgili canlar, gördüğümüz gibi her duygunun karşılığı mutlaka mevcuttur onlarda. Kendine has hikayesiyle aslında dilin özünü ifade eden zenginliklerimizdir deyimler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve başka deyimlerin de dilimize nereden girdiğini ve anlamlarını merak ediyorsanız şayet diğer yayınlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.